Antalyaspor deyince aklımıza gelen ilk maç, muhtemelen herkesin aklına gelen maç, o da sezonun ilk yarısındaki 8. haftasında oynadığımız, Antalya'da oynadığımız, deplasmanda oynadığımız maçtı. Bu maçı özel kılan şey malumunuz 2019-2020 sezonuna çok iyi başlamadık ve ilk 7 maçta 4 mağlubiyet, 3 beraberlik aldık. Bu 8. maçtı ve ligdeki 8. maçımızdı ve çoğu kişi, ben dahil çoğu kişi bu maçtan da mağlubiyetle ayrılacağımızı düşünüyordu. Fakat garip bir şekilde sezon başındaki transfer, yani sezon başında yapılan transferlerde hani herhalde herkesin kalbur üstü dediği ve en ünlü futbolcu dediği Candeias'ın nefis bir oyun ortaya koydu. 3 gol atıp 2 asist yaptı ve bu performansıyla dünyanın en popüler futbol oyunu FIFA 2020'de FUT modunda haftanın takımına seçildiği, özel kartının çıktığı bir maçtı. Ve bu maçta Candeias dışında takım olarak da çok iyi oynamış ve 42 dakikada 5-0 bulmuştuk. Tabii 5-0 bulunca benim gibi istatistik seven insanlar muhtemelen hemen rekor ne diye bakmaya başlamışlardı. Tabii rekor 94-95 sezonunda 7-0'lık Adana Demirspor maçı. O yüzden hani 7 gol çok önemliydi ve ilk yarı 5-0 bitince acaba rekor gelir mi, egali gelir mi en azından diye izlemeye devam etmiştik maçı. Fakat ikinci yarı sadece bir gol bulduk ve maç 6-0 bitti. Ama sezonun ilk galibiyetini aldığımız için ve deplasmanda doğal olarak 6 gol atmanın çok özel, yani gol yemeden hele 6 tane gol atmanın çok özel bir özelliği olduğu için Antalyaspor deyince aklımıza gelen ilk maç bu oluyor.